Bugün Tarık Bey aradı ya. Yollar açıldı, geri dönebilirsiniz diye. İşte o zaman kendi kendime dedim ki keşke açılmasaydı. E tabii ki sen ne bileyim hasta oldun, o kötü oldu. E tatsız şeyler oldu falan ama... Bir yandan da bazen içimden öyle bir şey geçiyor ki. Ya böyle çok büyük bir olay olsa. Ne bileyim böyle bir heyelan olsa. Yani tabii kimseye bir şey olmasa. Aman işte hayat dursa yani. Ama işte ne bileyim sonra...
Anladım. Çok teşekkür ederim. Yani buraya kadar getirdin. Bütün gece de benimle ilgilendin falan.
Olur mu öyle şey, lafım olur. Daha iyisin ama değil mi?
İyiyim iyiyim. Dinlenmem lazım. Teşekkürler.
Ya ben babana söz vermiştim bu arada. Elimle teslim edeceğim diye. Buraya kadar gelmişken bir uğrayayım.
Yok canım, ne gerek var, zahmet etme hiç.
Yok yok ayıp olur hadi.
Ya,
Hadi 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 gel ayıp olur.
ya yani gerçekten hiç olmadı böyle ya. Gelmeseydin sen kapıya kadar.
Sen kovuyor musun beni?
Hayır, kovmak
Ay Kenan Bey. Ha, kızım bir haber versenize, Kenan Bey gelmiş. Bir hazırlık yapardık.
Zeynep biraz iyi değildi, ben de ona eşlik edeyim dedim.
Bir kahve içeriz ama değil mi? Tabii ki gelmişsiniz buralara kadar.
Aa yok çok teşekkür ederim, benim şirkete dönmem lazım.
Ay, vallahi darılırım.
Şimdi.
Vallahi darılırım.
işi var Kenan Bey'in. Anne çok ısrar ediyorsun.
Ay yok darılırım. Nasıl içiyorsunuz kahveyi?
Başka zaman.
Yok yok buyurun buyurun. Rica ediyorum vallahi darılırım. Buyurun Kenan Bey. Hadi buyurun. Buyurun. Ee, şey siz rahatınıza bakın ben geliyorum.
Bak şimdi hemen yatıyorsun. İyileşmeden ayağa kalkmıyorsun. Ve şirkete falan da gelmiyorsun, tamam mı?
Tamam, bir uyusam kendime geleceğim zaten.
Hadi bakalım.
Yordum seni.
Olur mu canım öyle şey? Uzatma hadi yat.
Aa, Kenan Bey, hoş geldiniz.
Merhaba. Buraya kadar gelmişken kardeşinize elimle teslim edeyim dedim.
Teşekkür ederiz, çok kibarsınız, sağ olun.
Estağfurullah.
Nasıl oldun ablacığım, iyi misin?
Dinlenmem lazım.
Ya ben doktora gidelim dedim. Ama bir türlü ikna edemedim tabii kendisini.
Yok, dinlemez, evet. İnatçıdır o. Çengel takılıyor onun. Ee, merak etmeyin ama ben şimdi ona bir çorba yaparım, bir şeyciği kalmaz.
Güzel. Tamam. Kendine iyi bak. Olur mu?
Tamam.
Ben yolcu edeyim sizi.
Hiç zahmet etmeyin gerçekten.
Olur mu, ne demek, lütfen.
Sağ olun. Hiç. Hoşça kalın.
Güle güle.
İyi günler Murat Bey.
İyi günler Kenan Bey.
Kenan Bey yukarıda değil mi?
Hayır, Kenan Bey gitti, kaçırdı.
Hay Allah.
Anne ya, ne bu halin Allah aşkına? Takıp takıştırmışsın her tarafında bir şeyler.
Aa, ev halimle çıkacak durumum yok herhalde değil mi adamın karşısına? Ay bir kahve de yapamadık görüyor musun?
Hay Allah, pes.
Of.
Gerçekten sana diyecek laf bulamıyorum. Vallahi bulamıyorum.
Kenan Bey mi acaba? Ay bir şey unuttu belki değil mi? Aa, sen miydin?
Hoş geldin Murat'cığım, hoş geldin. Girsene.
Hoş bulduk. Zeynep evde mi?
Evde evde, yukarıda odasında. Gel. Ee, dur ben sana terlik vereyim.
Bir baksam ben.
Tabii ki, tabii tabii. O suratını değiştirir misin lütfen? Çok ayıp. Aman, aman.
Hoş geldin.
Esas sen hoş geldin.
Dün sana ulaşamadım. En azından bana Kenan Bey'in numarasını verseydin oradan bulurdum seni.
Ne demek o?
Neden bana Kenan denen o herifle birlikte gittiğini söylemedin?
Murat adam benim patronum. Burun buruna çalışıyoruz biz onunla. Ben attığım her adım sana haber veremem.
Telefonun neden kapalıydı?
Şarjım bitmiş. kırk derece ateşle yattığım için de fark etmemişim. Gece bir ara o kadar kötü olmuşum ki... Bayağı bilincimi kaybetmişim falan.
Yani güzelim, ben de bu yüzden söylüyorum işte. Konuşabilseydik ben gelir alır seni hastaneye götürürdüm.
Of Murat gerçekten yoruyorsun beni şu an ya. Hiç seninle tartışacak halim yok. Benim bir işim var. Şartları da bu. Yoruyor beni kıskançlığın.
Bunun kıskançlıkla ne alakası var ya? Ben senin iyi olmanı istiyorum.
Tamam o zaman izin ver de nasıl iyi olacağıma ben karar vereyim.
Zeynep, yakında Kenan denen o herifi hayatımızdan tamamen söküp atacağız. O zaman çok daha iyi olacağız. İnan bana.
Nasıl olacak o?
Göreceksin canım. Göreceksin. Geçmiş olsun.
Sağ ol.